Herkese merhabalar, Market İndirimleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Şok Marketlerin dört yedi Mayıs tarihleri arasında geçerli olan Cumartesi fırsatları kataloğunu inceleyeceğiz. İlk ürünümüz Kids markasının on altı jant çocuk bisikleti, mavi ve pembe renkleri mevcut, iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Go Kiddy'nin asker ve uçak seti, oyun seti yüz kırk dokuz lira. Go Kiddy'nin yarış arabası okul otobüsü bloklar serisi oyun seti yetmiş dokuz doksan beş. Go Kiddy'nin kavramları öğreniyorum kitap çeşitleri otuz dört lira doksan kuruş. Go Kiddy'nin çadırlı asker seti iki yüz kırk dokuz lira. Go Kiddy'nin Melisa büyük boy park seti iki yüz kırk dokuz lira. Go Kiddy'nin tır ve araç oyun seti iki yüz kırk dokuz lira. Go Kiddy'nin dörtlü oyun hamuru dörtlü paketi kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Go Kiddy'nin aksesuarlı petli bebek seti yüz on dokuz lira. Go Kiddy'nin metal çek bırak araba seti doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Pilsa'nın kovalı mini bloklar kırk dokuz parça oyun seti yüz yetmiş dokuz lira. Beyaz mutfak rafı seti dört yüz doksan dokuz lira. Metal ayaklı zigon sehpa mermer desenli üçlü set üç yüz kırk dokuz lira. Çok amaçlı dolap beş raflı altı bölmeli dokuz yüz doksan dokuz lira. Jüt organizer kapaklı kutu yüz doksan dokuz lira. Jüt organizer kutu bu sefer kapaksız olarak yüz elli dokuz lira. Jüt kapaklı çekmececi saklama kutusu yüz elli dokuz lira. Baskılı mega hurç kulplu kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Baskılı maxi hurç kulplu olarak satılıyor kırk dört lira doksan beş kuruş. Baskılı midi boy hurç kulplu olarak otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Mega kutulu kulplu hurç seti seksen dokuz lira doksan beş kuruş. Çok amaçlı kapaklı kutu otuz otuz ölçülerinde yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. Baskılı baza altı hurç mega elli dokuz lira doksan beş kuruş. Baskılı baza altı maxi hurç seti elli dört lira doksan beş kuruş. Baskılı pencereli hurç seti elli dört lira doksan beş kuruş. on iki bölmeli çekmece düzenleyici otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Ve son ürünümüz dört bölmeli dolap düzenleyici altmış dört lira doksan beş kuruştan alabilirsiniz. Sizlerle Şok Marketlerin dört yedi Mayıs tarihleri arasında geçerli olan Cumartesi fırsatları kataloğunu beraber inceledik. Teşekkürler. Market indirimlerinden haberim olsun istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın.